Değerli Uşaklı hemşerilerimiz, bugün sizlere Uşak Merkez Kurtuluş Mahallesi'nde bulunan Valilikle Öğretmen Evi arasındaki eski müze binamızın olduğu yerden size sesleniyorum. Daha önce burada eski müze binamız vardı. 2018 yılında tren garının yanında yeni müze binamızın yapılmasıyla beraber müzemiz buraya taşındı. Bu eski müze binamız depreme dayanıksız olduğu için yıkıldı. Ve o dönemde Uşak Belediye Başkanımız olan Mehmet Çakın burayı da bir engelsiz yaşam merkezi yapma fikrini ortaya attı. Buradaki temel amaç şuydu. Engelli çocuğu ve yakın olan vatandaşlarımız çarşıya herhangi bir işi için geldikleri zaman engelli yakınlarını ve çocuklarını buraya koyacak. Burada da Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdürlüğü personelimiz buna bakacaktı. Güzel bir fikirdi. Biz de benimsedik. Aynı zamanda hemen öğretmenimizin yanında bulunan Kurtuluş Aile Sağlığı Merkezimizin de fiziki şartları çok kötüydü. Ben de bunun üst katının Kurtuluş Aile Sağlığı Merkezi yapılması yönünde fikir attım ve bunu projelendirdik ve dolayısıyla da Mehmet Çakın Başkanımızın da bulduğu hayırsever vasıtasıyla 14 Ekim 2022 tarihinde o dönemde Tarım ve Orman Bakanımız olan Profesör Doktor Vahit Kirişçi'nin de katılımlarıyla hayırseverimizle beraber burada bir temel atma töreni yaptık. Hayırseverimizden Allah bin kere razı olsun. İnşaata çok özen gösterdi ve 2024 Mart yerel seçimlerinde Özkan Yalım'ın Uşak Belediye Başkanı seçildikten bir ay sonra bu binayı tamamladı ve Uşak Belediyesi'ne bu binayı teslim etti. Tam o zamandan bu zamana 1,5 yıl geçmesine rağmen burada biz herhangi bir hizmet veremedik. Burada İl Sağlık Müdürlüğümüz buraya Aile Sağlığı Merkezi'ni taşımak için hazır. Diğer taraftan Aile Sosyal Politikalar İl Müdürlüğümüz Engelsiz Yaşam Merkezi'ni hayata geçirmek için hazır. Ama biz burada bir türlü bu hizmete ulaşamadık. Bunun nedeni nedir diye baktığım zaman buraya Uşak Belediyesi'nin ruhsat verememesi olduğunu öğrendik. Tabii ki bunun da nedeni inşaat yapımı sırasında SGK'ya olan borçların ödenmemesi. Ve hayırseverimize ben bu konuyu sorduğumda dedi ki bu gibi borçları belediye karşılayacaktı. Biz öyle anlaştık dedik. Tabii ki kurumlarda ve devlette devamlılık vardır. Burada tabii ki resmiyette bu borcu belediye ödeyemez ama belediye başkanı buna bir çözüm bulur. O dönemde belediye başkanımız olan Mehmet Çakın bu kadar güzel bir binanın yaptırılmasını sağlayabiliyor. Fakat burada küçük bir borcun ödenmesi konusunda Özkan Yalım bu beceriyi gösteremiyor. Ve dolayısıyla da burada kurumlar hazır, vatandaş hazır ama belediyenin ve belediye başkanının ve yönetiminin ilgisizlik ve beceriksizliklerinden dolayı maalesef burada hizmete açamıyoruz. Ve buna çok üzüldüğümü ifade etmek isterim. Tabii ki bunların Beceriksizlikleri ve ilgisizlikleri sadece bundan mı sınırlı? Hayır, bundan sınırlı değil. Şu son günlerde gerçekten de çok büyük susuzluk çekiyoruz. Ve bundan 3 ay önce Aşağı Karacahisar'da bir vatandaşımız aradı. Dedi ki belediyeye ait, içme suyuna ait boru patladı ve ben belediyeye, belediye başkanlarına bunu iletmeme rağmen 2 aydır bu suyu akıyor ve bunu düzeltmiyorlar dedi. Ve ben de tabii ki buna üzüldüm ve kendilerine ilettim. Tam 2 ay geçtikten sonra bunu düzelttiler. Bu gibi şehirdeki diyelim ki patlaklıkların çok uzun süre sürdüğünü görüyoruz. Burada şunu görmekteyiz. Tabii ki ilgisizlik ve becerisizlik had safhada. Uşağımız bunu hak etmiyor. Vatandaşlarımız bunu hak etmiyor. Ve dolayısıyla da hiçbir sorunu çözme yönünde irade göstermeyen bir belediyecilik anlayışı var. Allah Uşaklı hemşehrilerimizin yardımcısı olsun diyorum. Bu konuda vatandaşlarımızı bilgilendirmek istedim. Tüm vatandaşlarımızı saygıyla, hürmetle selamlıyorum.